Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün tıraş köpüğü yerine, sıvı sabun yerine köpük sabun aldık. Böyle bu slime aldık. Yeşil slime, boraks ve karıştırmak için çatal. Şimdi bunların hepsini buraya koyacağım. İlk önce neyle başlayacaktık?
Slime'la.
Slime.
İstersen beyazı da çıkart.
Aa,
Evet.
çok kötü oluyor.
Diğer tarafı da aç dikkatlice.
Beyazı açacağım. Evet. Ama çok güzel renk var ya. İnanamayacaksınız, şu an oradan güzel gözükmüyordur belki ama şu renge bakın. Uy. Tam da o konuya geçecektim ki bu sıkılıyor.
Ben onu tutayım, sen diğerini tut.
Evet.
O akmaya devam etsin burada.
Ben bunu alıyorum. Vallahi çok büyük bir slime olacak gibi hissediyorum arkadaşlar. O aniden dökülmeye başladı. Hadi hadi hadi. Bakar mısınız? Buradan buraya kadar çıktı. Bunu alalım. Onu koyalım, bunu alalım <laughs> bence.
Tamamdır. Bekle beni biraz. Şimdi ben onu alayım. Şimdi bence köpük sıkalım.
Şimdi bunun bence de köpük sıkalım.
Kaç tane sıkmak istiyorsun?
Ama çok güzel olacak. Eminim çok güzel olacak.
Şimdi biraz karıştıralım, sonra boraks koyalım.
Evet. Bence de. Şu rengi güzel aslında. Ama bakalım slime'ın yeşil olmasını engelleyecek mi? Çünkü köpük engel olmaz. Oo, bakar mısınız? Hızlı çırpmayı daha hızlı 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 hızlı. Herhalde YouTube'da videomu izliyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın sakın. Şimdi biraz boraks koyalım. Evet, yeterli. Sonra biraz daha köpük koymak istiyorum ben. Biraz daha köpük koymak istiyorum ama ben.
Tamam, koy, sonra slime koyarsın.
Evet. Slime koyarsın dedim bu arada.
Oh, boraks koyarsın. Karıştırdım. Dik tutarsan köpük olur. Yatırdığın için olmuyor. Buraya koy, buradan sık. Hı.
Ah! Ne oldu ya?
Al elinle onları camın içine koyabilirsin.
Elimle mi?
Evet.
Oo.
Tamam. Diğerlerini sonra sileriz. Bence o kadar köpük yeter.
Bence de.
Olsun, sen çatalla karıştır.
<clears throat> Aslında elimdekileri almaya çalıştım da.
Evet, olmadı değil mi? Şurada peçete var. Rahatsız olursan silersin.
Bence de sileyim. Ama alamıyorum.
Eğil eğil ya da git oraya al gel.
Elimi silelim. Şurayı da silelim. Evet. Bakın katılaşmaya başladı. Evet, çok güzel olmaya başladı. Oy, karıştırmaktan yoruldum. Aa, yoruldum ben.
Bunlardan da dökmek ister misin?
Evet ya, biraz bence güzel.
Biraz bebe yağı. Evet. Tamam. Biraz da losyon.
Losyonu da koyalım.
Al bakalım.
Eline mi koyacağım?
Oraya sık.
Güzel mi? Biraz fazla da koymuş olabilirim. Anneciğim ben yoruldum çünkü biraz katılaşmaya başladı.
O zaman ben çırpayım, sonra sen devam et, olur mu?
Evet, bana şunları bilir misin anneciğim?
Tamam. Burayı sil ama öyle göster.
Arkadaşlar daha önce bunu elime alıp mı göstereceğim?
Göster.
Tamam, gösterebilirim. Arkadaşlar daha önce yapmış olduğum slime ama videosunu çekmedim. Videosunu çektin mi diye sormanız gerekmez. Bakalım.
Oynaması zevkli. Ama biraz ele de yapışmıyor değil. Bakın şöyle açılıyor.
Boraksı bana verebilecek misin?
Tabii ki de anneciğim. Bakın. <laughs> Deli elinde. Evet, çok güzel. Bunu yapmış olduğum gün videosunu çekmedim yani. Ama bayağı bir eğlenceli oldu. Yani bunun gibi değildi. Ama gene de eğlenceli olmuştu. Oldu mu anneciğim?
Biraz daha sanki. Şimdi sen o önünü temizle. O sarı havuzu da hazırla önüne. Bunu tabaktan çıkartalım, havuzumuza koyalım.
Önümü temizliyorum. Evet arkadaşlar, slime oynamayı çok severim biliyorsunuz değil mi? Zaten o yüzden her zaman slime yapmak isterim. Ama tabii ki yapmadığımız günlerde olabilir. Çünkü paramız da olmayabilir. Evet arkadaşlar.
Sen slime malzemesi için sürekli para mı biriktiriyorsun kumbaranda?
Oo evet, slime çok seviyorum. Siz de seviyorsanız. Yani benim en çoklukla izlediğim video slime videosudur.
Hazırladın mı?
Ay. Şuraya koyalım.
Al bakalım, tabaktan çıkart. Gerekirse biraz daha boraks koyabilirsin.
Tabaktan kartalım. Biraz yapışkan sanki. Biraz daha boraksa gerekli.
Gerekli mi?
Baksanıza arkadaşlar.
O zaman biraz daha koy. Sonra elinle yoğur.
Açık bir yeşil oldu bu arkadaşlar. Allah dökülmüş. Ay iyi de yapışıyor. Benim elime krem sürmem gerekiyor.
Al bakalım.
Bence. Tamam. Ah.
Bence biraz daha boraks koymalısın.
Şunu elime.
O yüzden de yapışıyor olabilir.
Evet. Boraks, boraks, boraks. Boraksız olmayacak mı bu slime ya? Yoksa olacak mı olmayacak mı? Ben biraz az koyuyorum tabii ki boraksını.
Biraz daha koy o zaman.
Ah! Ya hepsini koyacağım şimdi var ya.
Bu oldu, oldu, oldu. Arkadaşlar mükemmel ya.
Bu çok pofidik oldu galiba Nida.
<laughs> Bir videoda izlemiştim. Pofidik olmasını öğrenmiştim. Çok tıraş köpüğü koyup da.
Demek ki köpük sabunla da oluyormuş.
Evet. Aman çatalım niye bunun içinde? Şunu güzelce temizleyelim. <laughs> Arkadaşlar pofuduk slime ismi bunun galiba. Var ya. Benim çok güzel slime yapma videolarım var. İzleyin, beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın yani. Basmanız gerekli. Çok güzel yapıyorum. Tabii bunu yeni yaptık ya şimdi. Açılmayabilir.
Hadi yeniden paraşütünü yap. Sonra kameraya yaklaştır da o çıtırtı sesini duysunlar.
Bunun kendisi tıkırdak zaten. Paraşütümü yapamıyorum çünkü.
Bakalım sesine getir.
Açılması biraz zor yeni yaptığımız için.
Evet.
Tabii ki oynaya oynaya olacak. Ama rengi mükemmel, mutlaka izleyin ya. Bakın.
Şimdi sen onunla biraz oyna. Paraşüt kıvamına gelince videomuza devam edelim, olur mu?
Evet.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, paraşütü hazırladık. Bir tane bakın ucundan.
Tuttum.
1, 2, 3. Çok güzel oldu.
Tekrar yapalım mı?
Yapalım. Bak. Çok güzel. Rengine üstelik bayıldım. Oradan daha güzel gözüküyordu. Ama belki altın sarısı gibi.
Getir bakalım.
Yani altın yeşili.
Altın yeşili mi? <laughs> O nasıl bir renk Nida?
Ama çok güzel pırıl pırlar.
Şimdi biraz bekleyelim açılmasını. Hadi sayalım.
1, 2, 3. Anne. <laughs>
Hadi bir daha yap.
Arkadaşlar bakın. Şimdi daha güzel olur.
Arkadaşlar bayıldım. Tabii ki oradan altın gibi gözüküyor anne bak.
Gerçekten mi? Ben yeşil görüyorum oradan. Hadi sayalım.
1, 2, 3. <laughs>
Hadi bir daha, bu son. Bu sefer yapalım balonu. Tamam mı?
Bu sefer yapacağım.
Hadi bakalım.
Al bakalım anne.
Ver bakalım.
Ben alıyorum. 1,
Dur biraz açalım bence. Açmadığımızdan olmuyor. Heh.
1, 2, 3.
Hazır. Bak.
Arkadaş. Aa, bu nedir? Ya patlamıyor. Ben buraya ısını delindirdim. Hadi patlatalım.
Yapalım bir tane daha. Son demiştik ama Nida.
Ay. Allah.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu Nidacığım?
Bunu ben çıkartırım. Oynayayım derken işleri karıştırdık.
Bence o kadarını da yıkanırken çıksın.
Ay.
Slime'ın küçüldü biraz.
Biraz mı? Biraz ne demek ya?
Saçlarına da gelmesin bir de.
Oo. Şimdi kendi başıma yapacağım.
Hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar. Kendi başıma yapamıyorum. Şunu hazır yapayım. Arkadaşlar bu benim yaptığım slime'dan. Şimdi karşılaştıralım. Bakalım bunu da baloncuk yapalım. Bakalım nasıl olacak. Ama oynamakla doyamıyorum. Bakın arkadaşlar bu biraz sert. Ama açalım. Evet anneciğim buradan tut bakalım bu olacak mı?
Bu biraz zamanı geçti ya Nida. Olmayabilir kızım.
Evet.
Bakın.
Bakın delinde.
Çünkü sen bununla uzun zamandır oynuyorsun.
Evet. İyi ki almışız. Şimdi bunu yapalım o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, eğer beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.